Eskişehir merkezli altı ilde paralel devlet yapılanması Fethullahçı terör örgütüne yönelik operasyonda gözaltına alınan yirmi dört şüpheliden on altısı adliyeye getirildi. Savcılık sorgusunun ardından iki kişi serbest bırakılırken on dört kişi mahkemeye sevk edildi. Mahkeme zanlılardan dördünün tutuklanmasına karar verdi. dört kişi tutuksuz yargılanmak üzere altı kişi de adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı. Emniyette ifade işlemleri tamamlanan diğer sekiz zanlı ise öğle saatlerinde adliyeye sevk edildi. sekiz şüphelinin paralel devlet yapılanmasının il, bölge ve eyalet imamları ve yardımcıları olduğu ileri sürüldü. altı kişinin arandığı Manisa'daki paralel devlet yapılanması soruşturmasında gözaltına alınan yirmi altı kişinin tamamı sağlık kontrolünün ardından adliyeye sevk edildi. Aralarında il imamı olarak nitelendirdikleri kişi başkanlığında doktor, avukat, iş adamı, eğitimci, müteahhit gibi çeşitli meslek gruplarından olan şüphelilerin ifadeleri başsavcı tarafından alındı. Şüphelilerden yirmi beşi tutuklanma talebiyle mahkemeye sevk edildi.
Bir kişi daha.
Gözaltına alınan kadınlara kelepçe takılmasıyla ilgili kullandığı ifadeler nedeniyle Manisa Valisi Erdoğan Bektaş hakkında inceleme başlatıldı. İçişleri Bakanı Selami Altınok, inceleme ve gerekiyorsa soruşturma yapmak üzere mülkiye müfettişi görevlendirdiğini bildirdi. Bu gelişmelerin ardından Vali Bektaş kullandığı sözler nedeniyle özür diledi.